Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure yani Süper Ayı'ya devam edeceğiz. Bugün 3. bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle çöle doğru yönelelim. Hemen şöyle bir model çölü. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bimotep çölü şimdiye kadar keşfettiğimiz tüm yerlerden daha büyük bir bölge. Çöl ortasındaki sulak alanı, Timsah Köyü'nü, Çöl Tilkisi Köyü'nü, birçok yıkıntıyı, bir tapınağı ve daha birçok şeyi bulabiliriz. Tamam. Yani burası büyük bir yer diyor arkadaşlar. Arılar köylerin çevresine bir duvar örmüş gibi görünüyor. Piramitle ilgileniyorlar. Yerlilerden bilgi isteyelim. <clears throat> Evet, çöldeki yolculuğumuz için bu motosikleti kullanacağız. Sürüş sırasında baş aşağı düşmemek için hız düğmelerini kullan diyor. Arkadaşlar sayacı kapatıyoruz. Şimdi böyle bir çöl var. Tamam mı? İlk önce şu motorunuzu kaybederseniz bir öğretirim de şu düğmeye basarak gene gelebilir. Arkadaşlar. Şimdi ilk gideceğimiz yer burası. Bu arada arkadaşlar burada yeni canavarlar var böyle kum ayısı diye. Şu paraları toplayın. Gene lazım oluyor çünkü. Bakın Alexander diye bir ayımız var. Bunu kurtaracağız arkadaşlar. Şöyle. Şunları alalım. Ve bize asıl önemli olan şu. Evet, bunu açınca arkadaşlar burası açılıyor. Oranın üstüne çıkacağız. İlk önce şu paraları almamız gerek.
Şunu atladık. Şunun üstünden arkadaşlar Minecraft oynayacağım da, yani Minecraft'a devam edeceğiz. Alexander'ı kurtardık. Yes. Abi. Şimdi şu motosiklete binelim. Ay. Ay ne oluyor? Şöyle. Şuradan Numero Bis diye biri var. Allah ne oldu ya? Çakıldık. Arkadaşlar bu oyunu oynamak isterseniz çok eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar indirmenizi öneririm yani. Super Bear Adventure diye bir oyun. App Store'da da var. Bilgisayarlarda da olur. Bütün şeylerde var yani. App Store'da da var. Şeyde de var. Google Play'de de var. Bilgisayarlardan sadece Super Bear Adventure yazacaksınız, oynayabilirsiniz her yerden. Şu paraları da toplayalım da. Yani ücretsiz bir oyun. Yani para ödemenize gerek yok. Ay. Direkt para almak için niye uçuyorum ya ben oraya? Şunları anahtarı alıp aşağı cuppalıp indik. Numero bis kurtardık. Ay şu kameradan çıkayım ekrandan. Timsah köyü yani galiba burası. Timsah köyü. Böyle bir göl var. Şimdi bunlar siz yer, o yüzden şunların şuradan şöyle gidip Cleo'yu kurtaralım. Bakın üstünde hemen hani böyle biz hep bir kilit açıyoruz ya 3 ayı kurtarınca, işte orası açıldı. Onu gösteriyor ama yani direkt gitmeyin. İlk önce bir bekleyin.
Arkadaşlar bu oyunda bu arada multiplayer de var. Oynayabilirsiniz. Bir gün ben de multiplayer yapacağım arkadaşımla. Bu arada siz like atmıyorsunuz hiç videolarımıza. Biz çok fazla abonemiz var ama hiç like gelmiyor. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoları arkadaşlarınıza, bildiğiniz kişilere paylaşmayı unutmayın ve abone olsunlar onlar da, like atsınlar lütfen. Arkadaşlar sizden like'ları bekliyorum. Güzel like'lar. <clears throat> Şimdi ve bu videoları sonuna kadar izleyin de eğlenin bayağı. Sizin amacınız zaten eğlenmek videolardan. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Çünkü bir de bazen videolarda çok sesim çıkmıyor ya arkadaşlar. O yüzden ama bu videolarda biraz fazla sesim çıkıyor. Çünkü oyunun sesini biraz kıstım. Bakın şu Amos diye bir ayıyı kurtaracağız. Onu kurtarmak çok kolay. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Şu anahtarı alıyoruz. Şunu kurtarıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi direkt o boss, yani patron dövüşüne, yani o canavar var ya, hep onunla savaşıyoruz, o kilitli yere gidelim. Evet. Uy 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 pipi gel. Bu arada arkadaşlar pipi derken Minecraft'ta böyle şey oluyor ya. Minecraft Bedwars'un sezon 3'ü gelmiş. Onu gene oynayacağız arkadaşlar. Uzun bir süredir oynamıyoruz onu. Bayağı yeni şeyler eklenmiş. Arkadaşlar şu anda çıktım çünkü bakın burada bir labirent var. Labirenti tabii ki de öğrenmek istiyorsanız yani direkt videoyu izleyip bakmak yerine de şu gizli bölmeye gidip arkadaşlar buradan bakabilirsiniz. Ve hani size bir şey demiştim yani oyunu bitirince yeni bir kapıları açacağız. İşte onlardan biri çölde de vardı. İşte bu. Sadece iki kapı var oyunda ve onları da göstermiş oldum şimdi. Bakın canavarlar hala geliyor. Ha. Şöyle gidelim. Buraları tabii ki de bir fotoğrafını alıp geçebilirsiniz eğer her şey olmayacaksınız.
Hani oynayacağınız ya yani şey. Buradan girince Berim buraya gelmeyi başarmışsın. Seni gördüğüme çok sevindim. Yürüdüğünüz yere dikkat edin. Bu mezar muhtemelen tehlikeli bu bir tuzaklarıyla doludur. O. Bu oda çekirdekin saklı olduğu söylenen yer. Çok eski ve güçlü bir eserdir. Arılar çekirdek ile garip şeyler planlıyorlar. Sanırım mor balla ilgili. Lütfen beni buradan çıkarmanın bir yolunu bul ki eve gidebilelim diyor arkadaşlar. Ve şu arı gibi arıya benzeyen ama aslında bir kocaman koruyucu tilki olan şeye geliyoruz. Şimdi şu tilkiyi şu karenin üstüne getirin. Şu karelerin üstüne getirin. Sonra mesela o kare böyle çizgiden buraya geliyor işte buna basın, onu ezecek. Şimdi buna gelsin bari. Şunun dumanının üstünden geçin de. Heh. Ay ay şuraya gel. Ya. Of sonunda. Şimdi buraya gelsin. Daha kolay olur. Tilkileri öldürsene abi. Dur böyle. Yes. Aldık onu. Bu korkutucuydu. Çekirdek burada değil. Arılar biz gelmeden önce onu çalmış olmalı. Ayköy'ündeki bilim adamı muhtemelen bu eser hakkında bir şeyler biliyordur. Diyor yani şimdi o koca eve gideceğiz arkadaşlar. Ama yani şimdi değil. İlk önce şimdi bitirelim çölü. Diğer bölümde de oraya gideriz zaten. Bunu da kurtarıyoruz. Şöyle. Ha. Ben bir anda ses yok zannettim de. Varmış. Neyse. Arkadaşlar. Şuradan girelim. Durun, oyunun müziğini biraz sesini biraz daha kıssam bence daha iyi olur.
Evet, şu anda çok iyi sesimi duymanız lazım. Bizim gitmediğimiz birkaç yer var. Onlar da çok değil yani. Şuraya gideceğiz bir. Şurada arkadaşlar bakın. Yazıyor. Kamuya giriş yasaktır. Girilmez diyor. Dikkat yani, böyle girilmeyen yerlere gerçek hayatta da girmemeniz gerek dostlar. Bu oyun olduğu için yani. Önde biz bir ayıyız ya. Yani insan değil bu. O yüzden gerçek hayatta yapmayın yani. Bakın. O düğmelere basarsanız bakın şu yollar açılıyor ve arkadaşlar yollar böyle kapanınca hala yürüyebilirsiniz. Neyse. Hadi şimdi buradan gidiyoruz. Şunun üstüne gidelim. Şurada. Bakın Rams diye bir ayı var. Onu kurtaracağız. Ay. Heh. Ay düştük be. Hep düşüyorum. Şimdi onun anahtarı şurada. Ay. Düşmeyelim de. Çıkmak zor olur. Ay. Düştük. Bu arada yani inşallah biliyorsunuzdur bu oyunun kontrollerini. Size biraz bahsettim de. Duydunuz mu? Şey yani kısaca bir söyleyeyim şunu kurtarınca. Bu A zıplama, bu A şey yapmak. A B yapabiliyorsunuz. A B A B havada yapabiliyorsunuz böyle. B A yapabilirsiniz. A ve sonra B'ye basılı tutup yapabilirsiniz. Onları yapabiliyorsunuz. Şu gemi var arkadaşlar. Şurada da altın motosiklet var. Bize şu ayıyı kurtarmamız gerek ama bunun için bakın 125 para lazım. Onun için şu gemiyi kullanalım bir. Hatta şunu kullanalım. Şu daha hızlı normal motosikletten, o yüzden diyorum. Bizde değil mi? Evet. Grumble diye bir ayı daha var. Onu da kurtarmamız gerek.
Şuraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada bunu sürünce artık bir daha şu butona basınca şey oluyor zaten. Bu altın araba geliyor yani. Artık normal araba gelemez. Şöyle gidiyoruz. Ya her yerden gidiş var da buradan bir gidiş var. Şöyle göstereyim. Şu paraları da toplayalım da. Ay. Şuradan direkt çıkabiliriz. Oh. Şuna çıktık. Geldik. Ay. Of be. Arkadaşlar düşüyorduk. Neyse. Ay. Abi şaka mı? Şaka mı bu? Şaka mı? Heh, tamam. Arkadaşlar. <clears throat> Heh. Ay. Nereye gitsem diye düşünüyorum. Çünkü sadece 4 tane para kaldı. Şunu almıştık biz. Şuradan gidelim. Bay bay dostum. <laughs> Ah. Hapşurum gelmiş. Aa, bu arada. Ay. Kurtarabiliriz. Hapşuruk geldi ya. İyiyim şu an. Bakın artık böyle şey yapınca, düğmeye basınca altın araba geliyor bunun yerine. Direkt şöyle geçilir yani. Arkadaşlar videonun sonuna çok yaklaştık. Bu arada şurada bir düğme vardı. Onu da göstermeyi unuttum. O düğme buna işe yarıyor. Böyle artık o yeri geçmenize gerek kalmayacak. Direkt böyle çıkabilirsiniz.
Ve boom. Arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik. Bakın 8'de 8 ayı. Sadece 8'de 8 ayı aldık arkadaşlar. Diğer bölümlerde tabi madalyalar yapacağız. Bir arkadaşımız sormuş Astral Tapınak ve kovanı yapar mısın elmas diye. Evet, o videoyu tabii ki de yapacağım yani. Zaten 2 bölüm kaldı. 2 bölüm sonra o videoyu yaparım. Zaten yapacağım. Size bay bay diyorum. Şöyle bay bay.